Gel. Sen de gel. Gel sen gel. Gel. Dur. Gel sen de gel. Dur sen dur. Senle konuştuk. Şimdi en azından köy yerlerinde kimisi çocuğuna oyuncak alamıyor. Bu oyunu bilmeyenler var ise masrafsız bir oyun. Bu oyunu oynamak için üç beş tane komşunuzun çocuğu, aile fertlerinden birkaç tane. Bu oyunu oynarken tek yapacağımız şey arkadaşlar, beş ve beşin katlarında beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş hangimize gelirse bom diyecek. Süratli bir şekilde durmak yok. Kim bakalım finale kalacak? Tamam mı? Bak benden başlıyor. bir, iki diye böyle devam edeceğiz. bir,
iki,
üç,
dört,
Bom. Altı,
yedi,
sekiz,
dokuz,
Bom.
on bir,
on iki,
on üç,
on dört.
Çık. Sen çık. Sen çık. bir,
iki,
üç, dört,
Beş.
Çık. Elendi. Sen ancak bu akılla tarlaya bahçeye devam. Sen çık çık çık. Çıkın oradan, bir yerimizi daraltma. Gel ablam. Final, final benim olmalı. Bir,
iki,
üç, altı,
dört, bom,
yedi,
sekiz,
dokuz,
bom,
bir.
Ulan kala kala elimizde bir mevcut erkeğimiz kaldı. Bunun değerini bilelim. Evet, bir,
iki,
üç, bom,
dört,
altı,
yedi,
sekiz,
dokuz, on bir,
bom,
on iki.
Siz, siz de eğlendiniz.
Ben aslında senin yüzünden yandım. Yavaş gittin.
Vallahi. Tamam hadi. Ben mi başlatayım?
Tamam.
Bir,
iki,
üç, bom,
dört,
altı,
yedi,
sekiz, bom,
dokuz,
on bir,
on iki,
on üç, bom,
on dört,
on altı.
on altı.
Bir dakika. Dur.
Başlar mı?
Al devam edin biriniz. Başla.
bir, üç,
iki,
dört,
bom, yedi,
altı,
sekiz,
dokuz, on bir,
bom,
on iki,
on üç, bom,
on dört,
on altı,
on yedi, on dokuz,
on sekiz,
bom,
on yirmi bir.
Sen de çık. Gel.
bir, dört,
üç,
bom,
altı,
yedi,
sekiz,
dokuz,
bom,
on.
Finalistlerimiz kaldı. Gelin. İki kişi geçin yan yana. Yan yana gelin gel. Finalistlerimiz kaldı.
yedi, bir, üç, bom, yedi, dokuz, on bir, on üç, bom, on yedi, on dokuz, yirmi bir.
iki, dört, altı, sekiz, bom, on iki, on dört, on altı, on sekiz, bom, yirmi iki.
Fatma kazandı.
Fatma.
Efendim.
Ben biraz önce senin yüzünden yandım. Gel. Finaliste biz şimdi. Bir, üç, bom, yedi, dokuz, on bir, on üç, on.
iki, dört, altı, sekiz, bom, on iki, on dört.
Demek ki sende değilmiş, bendeymiş.